Video bu gündemden herkese merhaba. InDesign gündemiyle ilgili benim InDesign kullanırken en sevdiğim özellikleri sizle paylaşacağım. Çok özel bir özellik bu. Şimdi hepimizin başına geliyor. Burada bir text alanı var ve bu text alanında altta kırmızı işaret var. Bu ne demek oluyor? İçerisinde fazladan yazı var. Ne kadar var bu yazı? Yöntemler. Tıklıyorum buraya. Tıkladım. Evet, bu kadar varmış ama daha da var. Bunun bir sonu yok. Tıkla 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 bir şekilde burada ne kadar yazı kaldığını görebilmem lazım. Bunun için yapmam gereken tek şey elma Y, yani Ctrl Y. Şu an girdiğim mod Edit in Story. Bakın yazıyı burada görüyorum. Başlıyor. Latince kullanıyorum ben genelde. Buraya geliyorum ve ut repta diye başlayan paragraf Q tam burada overset olduğunu, yani artık tekstin içinde gözükmediğini ve aşağı doğru devam eden bir yazı olduğunu görüyorum. Her paragrafın başında hangi paragraf formatında olduğunu görebiliyorum. Evet, editör modu, yani Edit in Story komutuyla bunları görebiliyorum. Kısa yolu elma Y, görebildiğim yer, tekrar geliyorum. Edit in Layout açık olduğu için orijinali Edit in Story Editor. Edit in Story Editor'e girdiğim anda tekstin içinde ne kadar yazı var hepsini görebiliyorum.